Geç mi kaldım ben?
Yok Mahir Bey, ben erken geldim.
<laughs> Geçen sefer ben söylemiştim bunu. Ben geçen akşam biraz daha ağır konuştum. Dilime de tavrıma da hakim olamadım. Evet. Ama biz bir ekibiz. Öyle değil mi? Hem de faydalı bir ekibiz. Yani en azından ben öyle olduğunu düşünüyorum. Ama işte siz güvenmiyorum falan deyince benim bir anda sinirim zıpladı. Heh. Ayşegül Hanım, biz birbirimize güvenmezsek nasıl olacak?
Hayaleti nereden tanıyorsunuz Mahir Bey? Rica ederim yoldan geçerken gördüm demeye falan kalkmayın. Ya size güvenmemi istiyorsanız aklıma bana saygı duyun artık.
Ayşegül Hanım, ben size saygı duymasam burada ne işim var? Ama artık siz benim geçmişimi kurcalamayı bırakın ama. Bırakın artık. Ya ne yapacaksınız? Benim geçmişimi, önümü, arkamı, sağımı, solumu. Size ne? Geçmiş bitmiş işte.
Geçip bitmişse bana ne tabii. Ama siz hala oraya dönmeye çalışıyorsunuz Mahir Bey. Siz orada yaşıyorsunuz. Müdürlüğünüz bile geçmişinizle alakalı. Kefaretimi ödeyip gideceğim diyorsunuz.
Hı. Bir ayağı kapıda olan bir adama ben nasıl güveneyim diyorsunuz, öyle mi?
Ay estağfurullah. Yani neden gideceğinizi bilsem ayaklarım yere daha sağlam basar diyorum.
Ayşegül Hanım, hayatımda gördüğüm yere en sağlam basan insanlardan birisiniz. Hani bundan daha fazla sağlam basmak, betona kazık çakmak demek. Ya neyse işte Ayşegül Hanım, siz bize lazımsınız. Böyle yuvadan bir gittiniz, her şey birbirine girdi.
Nasıl her şey birbirine girdi? E Mahir Bey, hani çocuklar iyi demiştiniz bana.
Yok hayır, çocuklarla ilgisi yok yani. Bıraktığımda onlar mutfakta börek çörek yapıyorlardı. Evrak işleri diyorum. Evrak işleri öyle kaldı yani. Hepsi onay bekliyor, imza bekliyor.
İyi tamam, ben yarın sabah erkenden gelirim. Evrak işlerini hallederiz.
İyi o zaman. E ben de bir çay içeyim. Hı?
Bir çay, iki çay. Ha? Küslük, dargınlık kalmadı.
Yok kalmadı Mahir Bey. Ama hayalet hakkındaki raporu hazırlamam lazım. Haberiniz olsun.
Tamam hazırlayın ama acele etmeyin. Önce bir gelin, çocuklarla bir konuşun. Hayaletle bir konuşun, onları bir görün. Ondan sonra hazırlayın.
Peki tamam. E bu kadar kısa sürede toparlanmış olmaları bile bir mucize. Zeynep'le bile arası düzeldi dediniz. Öyle mi?
Evet, Mavi hepsini halletti.
Mavi mi?
Hı. O kızı hafife almayın Ayşegül Hanım. Onu isteyip de yapamayacağı hiçbir şey yok.
Ya yapmayın Mahir Bey. on yaşında çocuk o.
Öyle demeyin Ayşegül Hanım. Onun kadar bir de yerin dibinde var. Onun başaramadığı tek şey kendine adam gibi bir aile bulmak.
Siz de onu öyle sanın Mahir Bey. Kalkalım mı?
Olur. Sağ olasın hanımefendi.
Afiyet olsun müdürüm.
Heh. Gel, gel. Şöyle otur bakalım, gel. Ayşegül Hanım seninle konuşacakmış. Oturalım şöyle. Otur.
Hayalet. Senin yaşadığın olayla ilgili benim bir rapor hazırlamam gerekiyor. Burada çalışmaya devam edebilmen için bana yardımcı olman gerek, tamam mı?
Korkma oğlum, korkma. Kimse senin elinden işini gücünü almayacak. O hamile kadını korurken anam babam mı gözünün önüne geldi?
Mahir Bey lütfen.
Ayşegül Hanım, süslü süslü lafları bir kenara bırakalım, mevzuya hemen gireyim diye söyledim ben bunu. Sen ne yaptın? O adamı döverken babanın hıncını mı aldın o heriften? He, hayır dedi. Hayır dedi, yazın oraya. Hayır dedi Ayşegül Hanım, hayır dedi.
Hayalet. Peki o olaydan sonra anneni hiç hapishanede ziyaret ettin mi? Neden?
Bir iki kere istedi aslında. Ama annesi görüşmek istemedi hapishanede. Oğlanı bozmayalım burada dedi.
Çocuklarla aran düzelmiş sanırım. Mahir Bey öyle söyledi. Zeynep'le barıştınız mı? Barıştınız mı? E şimdilik bu kadar tamam. Bana yardım ettiğin için teşekkür ederim. Ama benim bir de akşam çocuklarla konuşmam gerekiyor. Tamam mı?
Ne işte? Gördün mü bak. Pamuk gibi oğlan. Onun şiddete falan eğilimi olamaz Ayşegül Hanım. Kefili benim. Eğer öyle bir şey olsaydı bir dakika bile tutmazdım çocukların yanında. Babası anasını dövmüş, anası da can havliyle babasını öldürmüş. Ne yapacağız biz şimdi? Bedeli bu çocuğa mı ödeteceğiz? Onun ne suçu var da her yaptığını anasının babasının yaptığına bağlıyoruz biz Ayşegül Hanım.
Yani çocuklar bu durumu atlatabildiyse, eğer hayalete karşı bir korkuları yoksa...
E gelsinler gör. Unuttular bile. Şimdi boş yere işinden hayatından etmeyelim çocuğu. Hı?
Her şey senin yüzünden oldu Hayalet. Her şeyi mahvettin.
Mozi! Bir kerecik bile başka çocukların annesini kıskanmayacaktım. Bir kerecik. Senin yüzünden beni almayacaklar işte.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Onun yüzünden bize katil dediler. Babanız gibisiniz dediler.
Ne diyorsun sen be? Doğru konuş.
Doğru işte. Onun yüzünden bize de kötü dediler. Onun yaptıkları yüzünden bizden de korktular. Onun annesi katilmiş.
Bana bak.
Amcaya da o etti işte. Biliyorum ben. Ben yalancı değilim. Pınar teyzeye gitmemem için yaptı. Annem olmasın diye yaptı. Sen de annen gibi kötüsün işte.
Hey!
Git! Sevmiyorum seni artık, git!
Ne oluyor? Hey!
Hayalet, iyi misin? Bakma sen o şapşallara. Okuldaki kadın yüzünden oldu. Zaten o kadın hep bize kötülük ediyordu. Onun suçu hepsi. Sen...
Nereye? Hayalet nereye gidiyorsun? Dur! Nereye gidiyorsun? Gitme ne olur, bırakma beni. Ne, ne, ne var annen katilse? Sen annen gibi değilsin ki. Sen benim canım abimsin. Sen benim abimsin Hayalet. Ne olur gitme.
Babamı ben öldürdüm.